Hazreti Fatima-i Masume, Hazreti İmam Rıza aleyhisselamın kız kardeşidir ki Medine'den Horasan'a doğru hareket ediyor kendi abisini görmek niyetiyle. Yolda hastalanınca Kum şehrine götürülüyor ve de orada vefat edip orada da defnediliyor. O Hazretin viladeti münasebetiyle birkaç noktayı Hazreti Fatima-i Masume ve de genel olarak mümin kadınların tarihte bırakmış oldukları izlenimlere birkaç noktayla işaret edeceğim. Erkek olsun, kadın olsun bazı kimseler tarihte yaşamışlardır ve de onların toplum içerisinde ve de dünya tarihinde, İslam tarihinde olumlu izleri kalmıştır. Ve bazen de tabii ki tam tersi, kötü olanların da kötü izleri hem İslam tarihinde hem de dünya tarihinde kalmıştır. Hazreti Fatima-i Masume selamullah aleyha olumlu izi kalan mübarek şahsiyetlerden biridir. Öyle bir yüceliğe sahiptir ki Hazreti İmam Rıza aleyhisselam kendisinden nakledilmiş olan bir cümlede buyurdular ki, kim kız kardeşim Fatıma'yı kumda ziyaret edecek olursa, hakkıyla ziyaret edecek olursa ona cennet farz olur. Ve yine masume sıfatını da İmam Rıza aleyhisselamın kendisi Hazreti Fatıma-i Masume'ye vermiştir. Yani masume yani masum olan, günahsız olan, hatası ve de yanlışı olmayan. O kadar yüce bir şahsiyettir ki, tabii ki her işte Allah'ın bir hikmeti vardır, Allah'ın bir öngörüsü vardır, Allah'ın bir takdiri ve de hedefi vardır. Hazreti Fatıma-i Masume Kum şehrinde defnedildikten sonra orası o Hazretin vücuduyla bereket buldu. Ve o günden sonra da Kum şehri ilim şehrine dönüştü. Ve İslam aleminin her noktasına yayılan ve de dünyanın her noktasına yayılan alimler Kum şehrinde yetiştiler ve de dünyanın her bir noktasına yayıldılar Ehl-i Beyt mektebini insanlara ulaştırmak için. O Hazretin bereketiyle Kum şehri tarih boyunca ve de özellikle şimdiki zamanda ilim merkezidir ve de birçok müçtehidimiz ve de alimimiz orada yaşamaktadırlar. Talebeler orada okumaktadırlar ve de o yüce şahsiyetler de talebeleri yetiştirmektedirler ki Ehl-i Beyt mektebinin sesini bu dünyanın her noktasına ulaştırsınlar diye. Tarih boyunca da benzer olaylar yaşanmıştır. Hem bir taraftan olumsuz kadınlar hem bir taraftan da olumlu kadınlar. Önce olumsuz kadınlara birkaç örnek vereyim ki Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz Tahrim suresinin onuncu ayet-i kerimesinde iki kadını olumsuz olarak bütün kafirlere örnek olarak veriyor.
Bütün kafirlere. Buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Daraballahu meselen lillezine keferu. Kafir olanlar için Allah iki tane kadını örnek olarak vermektedir. İmra'ate Nuhin ve imra'ate Lut. Hem bir taraftan Nuh'un karısı hem de bir taraftan da Lut'un karısı. Kânete tahte abdeyni min ibadina salihin fehânetâhuma. Bu iki kadın da bizim salih kullarımızdan ikisinin yanında yaşamaktaydılar. Yani düşünün, bir taraftan Hazreti Nuh peygamberdir, o yüce şahsiyet ve bir taraftan da Hazreti Lut aleyhisselam o yüce şahsiyet. Eşleri bunların tam tersine. Yani bir peygamberin evinde olmalarına rağmen, peygamber eşe sahip olmalarına rağmen basiretleri kapalı ve de haktan uzak, imandan uzak bir şekilde yaşıyorlar. Bunun kendisi bize en büyük örneklerden bir tanesidir. Yani birinin birinin yanında olması onun hidayet olacağına işaret değildir. Fazilet değildir. Birinin birinin yanında olması onun faziletinin yüceliğine işaret değildir. Bazen en yakını dünyanın en faziletli insanı olabilir ama kendisi en kötü insanlardan bir tanesi olabilmektedir. Bir peygamberin bütün mucizelerine şahitler. Hazreti Nuh'un bütün mucizelerine şahitler ama tam tersine iman etmiyorlar ve de kafirlerle birlikte oluyorlar. Allah da bu iki kadını Kur'an-ı Kerim'de özellikle kafirler için örnek sunmakta ve de bizler ders alalım, ibret alalım diye de bizler için belirtmektedir. İslam tarihinde de bakıyoruz İmam Hasan aleyhisselam ki kendisi imamdır, mucizelere sahiptir, zamanının en imanlı kişisidir. Kendi hanımı o Hazreti şehit ediyor. Zehirle kendisini şehit ediyor. Sonra bakıyoruz dokuzuncu imamımız Hazreti İmam Muhammed Taki aleyhisselam zamanının imamıdır, zamanının en takvalı, en yüce şahsiyetidir. Eşi yine zehirleyerek Hazreti orada şehit ediyor. Yani insanın yanında olmasının, mümin bir insanın yanında olmasının ona hiçbir şekilde bir faydası yok. Kalbinde iman olmadıktan sonra, kendisinde o ortam olmadıktan sonra, kalbi o imana açık olmadıktan sonra bir peygamberin yanında olsa da, bir imamın yanında da olsa, bir müçtehidin yanında da olsa, bir alimin yanında da olsa ya da takvalı bir ferdin yanında olsa da fark etmiyor. Bunun kendisi de tabii ki bir imtihandır. Alimlerden birinin eşi çok kabaydı, hakaret ederdi, saygısızlık ederdi. Dediler ki üstad neden boşamıyorsun? Boşa kurtul. Dedi ki herkesin kendisine göre bir imtihanı vardır. Benim de imtihanım işte bu eşimdir. Özellikle de boşamıyorum çünkü boşarsam mümkündür ki gitsin başka birisiyle evlensin ki evlendiği kişi de zalimin birisi olsun, buna eziyet etsin.
Ama ben sabrediyorum, Allah'tan da mükafatımı bekliyorum. Demek ki herkesin bir imtihanı vardır ve de her müminin yanında olan da illa da mümin olacak diye bir kural yoktur. Rabbimiz özellikle bu örnekleri bizlere vermektedir ki bir peygamberin yanında olan, peygamberin eşi olan kişi bile hidayet bulamayabilmektedir. Sonrasında da Yüce Rabbimiz bir taraftan Hazreti Asiye'yi, Firavun'un eşini, hem de bir taraftan da Hazreti Meryem'i müminler için örnek şahsiyet olarak göstermektedir. وَضَرَبَ اللّٰهُ مَثَلًا لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا. Ve de Yüce Rabbimiz buyuruyor ki mümin insanlar için örnek şahsiyetlerdir. Demiyor mümin kadınlar için. Yani hem erkekler için hem kadınlar için büyük örneklerdirler bunlar. İmanlarını koruma manasında. Hazreti Asiye Firavun gibi birisinin evinde imanını aşikar ediyor. Firavun diyor ki seni paramparça edeceğim. Diyor ki edeceksen et. Benim için fark etmez. Ve nitekim de kızgın kumların üzerinde ellerini yere çivileyerek o şekilde bekletiyorlar ve de neticede de şehit ediyorlar. Ama imanından hiçbir şekilde vazgeçmiyor. Bugün sizlerle üç özel şahsiyeti paylaşacağım azizler. Çoğunu da daha önce eminim ki hiç duymadınız bile. Rivayetlerde vardır ki Hazreti Mehdi aleyhisselam zuhur ettiğinde o Hazretin özel yarenleri içerisinde on üç tane de kadın olacaktır. on üç kadın, on üç seçilmiş kadın da Hazreti Mehdi aleyhisselamın yarenlerinin içerisinde olacaktır. Bunlardan üçünü bugün sizlerle paylaşıyorum. Birincisi Siyame adında bir kadın. Siyame kimdir? Siyame Firavun'un hizmetçisi olan bir kadın. Aynı Hazreti Asiye gibi. Asiye Firavun'un eşiydi, imanlıydı. Bu da Firavun'un evinde hizmetçi olan bir kadındı ve de Firavun ve de ailesine hizmet etmekteydi. Hazreti Musa'ya ve de Allah'a iman etmişti ama imanını gizletmekteydi. Çünkü iman edenler cezalandırılıyorlardı. Bir gün Firavun'un kızının saçını tararken birden dedi ki ya Rabbi ya Allah. Öyle deyince kızı sordu, Firavun'un kızı sordu. Dedi ki bu dediğin Rab acaba benim babam olan Rab mıdır, farklı bir Rab mıdır? Bu Tanrı babam olan Tanrı mıdır? Yani Firavun mudur yoksa başka birisini mi sesledin? O da dedi ki yok, benim Rabbim senin babanın da Rabbi olan Yüce Allah'tır. Bütün insanlığın, bütün herkesin Rabbi olan Yüce Allah'tır. Bu haber geldi Firavun'a kadar ulaştı. Yani hizmetçiniz Musa'nın Rabbine iman etmiş ve de bunu gizletmektedir. Firavun hemen emir verdi, onu getirdiler yanına, dedi ki imanından döneceksin. Dedi hayır, ben imanımdan dönmem. Kadının çocukları vardı. Dedi ki çocuklarını getirin buraya.
Çocuklarını getirdiler, bir tarafta da kızgın yağ hazırladılar. Büyük kazanların içerisinde kızgın yağ hazırladılar. Firavun dedi ki imanından dönüyor musun? Dedi hayır, dönmeyeceğim. Oğlunun birini attılar kızgın yağın içerisine gözünün önünde. İmanından dönecek misin? Hayır, dönmeyeceğim. Diğer küçük çocuğunu attılar kızgın yağın içerisine gözünün önünde. Küçük bir bebeği vardı, birkaç aylık. Dediler ki imanından dönüyor musun? Dedi hayır, ben imanımdan dönmeyeceğim. Kadını aldılar, bebeğiyle birlikte attılar o kızgın yağın içerisine ve o şekilde şehit ettiler. Rivayetlerde vardır, işte bu kadın Hazreti Mehdi aleyhisselam zuhur ettiğinde yeniden dünyaya gelecektir ve de Hazreti Mehdi'nin özel askerlerinin içerisinde olacaktır. Gözlerinin önünde evlatları o şekilde eritilmesine rağmen yine de imanından hiçbir şekilde vazgeçmiyor. O güçlü imanı bütün müminlere örnek bir şahsiyettir. İkinci kişi ki hem bir taraftan bütün müminlere, müminlere örnek şahsiyettir ve de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yarenlerinden biri olacaktır bu kadın. Nusaybe adında bir sahabedir. Nusaybe. Nusaybe binti Kâb Mekke'den, Medine'den Mekke'ye gelip orada Hazreti Peygamber Efendimizle biat eden grubun içerisindeydi. Yani bir kez Medine'den birkaç kişi geldiler, Hazreti Peygamber Efendimizle biat ettiler ve sonrası senesinde de yetmiş üç kişi birlikte geldiler ve de Hazreti Peygamber Efendimizle biat ettiler Mekke'de, yani hicretten önce. O Medine'den gelenlerin içerisinde bu Nusaybe adındaki kadın da vardı. Peygamber Efendimiz'e biat etti ve de Peygamber Efendimiz'in hicretinden sonra da gerçekleşen bütün savaşlara da katıldı. Bedir Savaşı'ndaydı, Uhud Savaşı'ndaydı, Hayber'deydi, Ahzab Savaşı'ndaydı. Olan bütün savaşlarda hizmetçi birisi olarak giderdi ve de insanları, yaralı olanları tedavi ederdi, onların iyileşmesini sağlardı, onların yaralarıyla ilgilenirdi. Uhud'da neler oldu? Peygamber Efendimiz bilirsiniz Uhud'da belli bir gruba, elli kişilik bir okçuya görev vermişti ki bir tepede bulunsunlar ve de arkadan olabilecek saldırıyı engellesinler. Müslümanlar müşriklere karşı galip geldiklerinde bu grup yukarıdan aşağıya indiler. Dediler ki hemen gidelim, ganimetlerden biz de payımıza düşeni alalım. Böylece olunca müşrikler ki o zaman o grubun önderliğini Halid bin Velid yapmaktaydı. Peygamber Efendimizin özellikle burada durun ve de sakın buradan ayrılmayın dediği noktadan arka taraftan atlarla hareket ettiler ve de Müslümanlara saldırdılar. Böyle olunca Müslümanlar panik yaptılar ve de bu panik halinde savaş tam tersine döndü. Ve Müslümanlardan yetmişin üzerinde kişi şehit oldu. Ve Müslümanlar tabii ki her birisi o can havliyle savaşı bıraktılar ve de kaçmaya başladılar. Peygamber Efendimiz savaş meydanında, Onu koruyan iki kişi var. Birisi Hazreti Ali Aleyhisselam'dır, birisi de işte bu kadındır, Nusaybe. Hazreti Ali Aleyhisselam o savaşta yetmişin seksenin üzerinde kılıç, ok yarası aldı. Ve bu kadının kendisi de on üç ağır yara aldı o savaşta. Rivayetlerde vardır ki kadının oğlu da oradaydı. Kadının oğlu orada savaş halindeydi. Bir ara oğlu kaçmak istedi. Kaçmak istediğinde dedi ki oğlum kaçma, peygamberi koru. Bu sefer oğlu gözünün önünde savaştı ve de orada şehit oldu. Müslümanlardan biri kaçarken Peygamber Efendimiz buyurdular ki eğer kaçacaksan kendi zırhını ver şu kadına. Bak orada savaşıyor ve de savunmasız bir durumda. Kadın o zırhı aldı, sonrasında da kendi oğlunun kılıcını aldı ve de Peygamber Efendimiz'i savunmaya başladı. on üç ağır yara aldı ve de orada Peygamber Efendimiz'i de Hazreti Ali ile birlikte kurtarmış oldular. Peygamber Efendimiz o savaşta dişini kaybetti, dişi kırıldı ve de Hazreti Ali Aleyhisselam o halde o kadın da en az on üç yara aldı ve de oradan nedir? Ayrılmış oldular. Bu kadının kendisi de Müslümanlara en büyük örneklerden bir tanesidir ki Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın da özel yareninden bir tanesidir bu mübarek şahsiyet. Üçüncü kişi ki Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yareninden olacaktır, Ganva adında bir kadındır. Ganva binti Ruşeyd-i Haceri. Ruşeyd-i Haceri yani babası Hazreti Ali Aleyhisselam'ın özel yarenlerinden birisidir. Hazreti Ali Aleyhisselam'ın sırdaşlarından birisidir. Hazreti Ali Aleyhisselam'ın ona özel ilimler öğrettiği kişilerden bir tanesidir. Öğrettiği ilimlerden biri de insanların başına gelecek olan olaylardı. Hatta kendi başına gelecek olan olayları da hem kızına hem de başkalarına anlatmıştı bu Ruşeyd. Kızı işte bu Ganva hem babasından rivayetler etmiştir, babasının sözlerinden rivayet etmiştir. Hem de tarihte vardır ki Hazreti İmam Cafer Sadık Aleyhisselam'dan da hadis nakleden kadınlardan bir tanesidir bu şahsiyet. Ve de rivayetlerde vardır ki bu kişinin kendisi de, bu kadının kendisi de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yarenlerinden birisi olacaktır. Babası Hazreti Ali Aleyhisselam'ın yarenlerindendi. Bir gün Ubeydullah ibn Ziyad Mel'un bunu yakalattı. Yakalattıktan sonra da buna dedi ki inancından döneceksin ve de Hazreti Ali'ye hakaret edeceksin. Dedi ki ben bu yaşıma kadar gelmişim Hazreti Ali'nin aşkıyla, o Hazretin yareni olmuşum. Şimdi sen dedin diye ben bu imanımdan mı vazgeçeceğim? Ubeydullah dedi ki duyduğuma göre sen Hazreti Ali'den her şey öğrenmişsin ve de kendi şehadetinden de haberin var. Bana söyle bakayım sen nasıl şehit olacaksın? Hazreti Ali senin hakkında ne dedi? Dedi ki Ubeydullah, Hazreti Ali bana buyurdu ki benim ellerimi ve de ayaklarımı kesecekler ve de dilimi de kesecekler, o şekilde şehit edecekler. Ubeydullah dedi ki ben tam tersini yapacağım. Senin elini, kolunu, ayağını keseceğim ama dilini bırakacağım. O şekilde seni şehit edeceğim. Hazreti Ali'nin sözü Yerine gelmesin. Emretti ve de işte bu Ruşeyd'in kollarını bedenden ayırdılar, ayaklarını da kestiler. Kanın içerisinde o şekilde. Kızı işte bu Ganva geldi ve de babasını o şekilde kucakladı, o meclisten dışarıya çıkardı. Kolundan, ayaklarından kan akarken bu Ruşeyd dedi ki, ey millet, gelin ben can vermeden sizlere Hazreti Ali'den güzel sözler söyleyeyim, onları hemen not edin, kaybolmasın. Birkaç kişi kalem, defter aldılar, hemen koşa koşa geldiler onun yanına. Haber geldi Ubeydullah'a, dediler ki Ubeydullah, eğer ki bu şekilde olursa işler değişecek. Ubeydullah emretti, dedi ki gidin hemen dilini kesin. Geldiler ve de o Ruşeyd'in dilini de kestiler ki Hazreti Ali'nin sözü de orada tamamıyla gerçekleşmiş oldu. Ruşeyd'in hem kollarını kestiler, hem ayaklarını kestiler, hem de dilini keserek o şekilde şehit ettiler. Üç rivayeti bu Ganva adındaki kadın babasından nakleder. Birisi kendisinin nasıl şehit olacağını. Babası anlatmıştı ki bu şekilde şehit olacağım. İkincisi diyor ki babam şehit olmadan önce söyledi ki kızım, zaman gelecek ki öyle insanlar bu ümmet içerisinde yetişecekler ki ileriki zamanlarda bunların yüreklerindeki basiret şimdiki Müslümanlardan kat kat fazla olacaktır. Yani onlar peygamberleri görmeyecekler, imamları görmeyecekler ama imanları şu andaki insanlardan daha da güçlü olacaktır ve de basiretleri daha fazla olacaktır. Bir sözü de şu şekildeydi ki sözleri gizleterek öldür. Yani sana bir sır söyleniyorsa onu içinde öldür. Öyle bir şekilde ki başkalarına bu çıkmasın. Senin kalbinde ve de içinde bunlar kaybolup gitsin. Bunlar tarih boyunca iz bırakmış olan kadınlardan sadece birkaçıdır. Demek ki insan eğer isterse kadın olsun erkek olsun bu kısa ömrünü ya kendisini yetiştirerek, yücelterek geçirir ya da kendisini yerle bir ederek geçirir. Bu kısa ömrü ya meleklerden üstün bir hale getirir insan kendisini ya da hayvanlardan daha aşağılık bir dereceye düşürür. Her şey insanın kendi elindedir. İsterse ilerler, isterse geriler. Yüce Rabbimiz inşallah ki akıbetimizi, sonumuzu hayırlı eylesin. Yüce Rabbimiz bizim de imanımızı kamil eylesin. İmanımızı korusun. Yüce Rabbimiz inşallah ki o son, o son anımıza kadar dilimizden ve gönlümüzden ve hayatımızdan La ilahe illallah Muhammedur Resulullah Aliyyun Veliyullah cümlelerini eksik etmesin inşallah Teala.